Merhaba, yepyeni bir Eggwars videosuyla karşınızda Anılcan var. Hoş geldin Anılcan.
Hoş bulduk. Bu arada turuncuyuz.
Aynen turuncuyuz gençler.
Turuncu. <laughs>
Emrecan'ı analım dedik böyle. Emrecan kardeşim şu an İstanbul'larda biz siz geziyor gençler.
Kanka sen bana ver, ben hemen direkt ortaya gideyim.
Kanka aynen al sen şunun yarısını şimdilik. Onu bitince şey yaparsın, ben de bunlarla hemen yumurtayı kapayacağım. Hatta sen onlarla kapayabilirdin de neyse sıkıntı yok.
Ne gideyim. Alıp geleyim ben.
Şunlarla kapayalım gençler. Anılcan kardeşim ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat he?
Vallahi kanka sabah kalktım. Kalkar kalkmaz sen dedin gel video çekek, öyle geldim yani.
Gençler bu arada sınavlarınız büyük ihtimalle bitti. Umarım güzel geçmiştir sınavlarınız. Benim de bitti. Hatta son gün böyle öğleden sonra bir okulu kırdık. Yani olsun. Anılcan kardeşim ortaya gittin. Bu arada tam ekrandan çıkıp like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki de.
<clears throat> Şuradan hemen bir kılıç alalım. Anılcan kardeşim sen git ortaya, ben geleceğim yanına birazdan.
Diyorum.
Aslında var ya.
Şey kanka 5 tane diamond 8 tane gold getirdim.
Getir getir getir. Yolda kıralım kanka.
Sen onlara, ben gideyim biraz daha toplayayım.
Tamam. Kasılalım çünkü
Adam geliyor. Kazması var.
alırsın kardeşim onu. Alırsın. Haydi. Oo, süper attın kardeşim. Vallahi helalsin. Ah be Anılcan.
Ah öldüm be.
Vallahi. Adam öldü ki.
O da gitti.
O da gitti kanka, iyi gidiyor. Neyse.
Abi bir tane daha geliyor.
Geliyor mu şu an? Yolu kıralım Anılcan.
Kanka sen yolu kır.
Tamam dur.
Attım aşağı, onu da attım.
Şey bir dakika.
Oo hepsi bize geliyor kanka. Purple da geliyor, şey de geliyor.
Vallahi mı?
Büyük ihtimalle bunlar Türk.
Türk mü? Kanka kırıyorum yolu. Gel Anılcan.
Sen yolu kır, yolu kır, yolu kır. Ben
Sen orada intihar et kardeşim.
bunlara gidiyorum yandaki. Allah gidemedim ya.
Vallahi gidemedin. Olsun ya. Şimdi bizim 5 diyemiz var ya. Şimdi bir düşermişim o da gidermiş.
<laughs> Ver aşağı açayım ben kanka.
<laughs> Onu al kanka sen. Bir gelişelim şurada. Attım bak. Ben de şunla şu goldları açayım.
Bunları da aç sen kanka.
Aynen. Şimdi bir gelişelim kanka. Daha sonra gidelim. Şu full obsidian falan yapalım da. Çünkü çıkamayız obsidiansız şeyle.
Aynen aynen.
Yani çat diye kırarlar vallahi biliyorsun Anılcan'ın. Şuradan abi hemen.
Biliyorum kardeşim tabii ki.
Tamam. Gençler havuç almadım gördünüz lütfen. Havuç almıyoruz.
<laughs> Havuç yok, havuç <laughs> olmaz.
Aynen. Bu arada aynen uzun zamandır şey gelmiyor. Kapışma gelmiyor gençler ya iki takım. O da belki gelir yani.
Ha biz kırıldık sandım. Hey.
Korktum vallahi ben de lan. De o mavi adam Türk herhalde, bizi mi koruyor, ne yapıyor? Baksana.
Kanka.
Adamları öldürdü, geri döndü, bir daha gitti. Ha, şunu da 10 golda bir tekrar level atlatırım gençler.
Bak geliyor geliyor, bak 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 geliyor Hakan.
Vallahi geliyor ha. Dur dur.
Tüh ya.
Kanka dur.
Adam o.
Geldim öldürürüm ben onu, sıkıntı yok.
Tamam.
Sen kır kanka onu.
Şey. Gelemez herhalde ya bu saatten sonra. Korktu baksana. Yemedi.
Takım arkadaşı da orada.
Oğlum o adam Türk mü?
Onlar şeyden topluyorlar kanka.
Abi Tolga yazdı.
Yok Türk değil.
Ha, değil mi? Tamam. Neyse ben hemen obsidian yapmaya başlıyorum Emrecan diyorum Anılcan'cım. Ya Emrecan Anılcan şey ya şimdi Anılcan biliyorsun yani.
Ah. Hep Emrecan'la çektiğin için.
Yoksa ben seni Anılcan'la Emrecan'la karıştırmayayım Anılcan kardeşim.
<laughs>
Dur şuradan abi 10 tane daha alalım. Güzel güzel. Anılcan.
Kanka ben kazma alayım, şu yandakileri direkt gidip kırayım ya. Bunlar bize tehlike.
Maviler değil mi?
Evet, tehlike bunlar bize.
Diyorsun. Olmadı. Sen şey yap, ben gideyim kırayım kanka. Ne diyorsun?
Fark etmez diyeceğim ama dur hemen gideyim ya ben.
Al sen bilirsin onu. Hemen şunu da gençler obsidian yapalım da gençler biliyorsunuz yani çıkamayız yani, olmaz. Yalan gelir çat.
Ya abi!
Yine mi düştün?
Ulan Purple senin ben ta...
<laughs>
Kazmayla gidiyordum şeyi kırma yap geldi Purple attı beni aşağıya.
Vallahi. Kanka sen diyaları alıyor musun bu arada? Almıyorsun.
Yok almadım kanka.
Tamam. Onları bak 3 tane atıyorum sana. Hatta şimdi bende kalsın da. Yine mi gidiyorsun Anılcan? Bir düş de gel kanka.
Evet. Bir daha düşüm gel.
<laughs> Aynen.
Allah'ım yarabbim ya.
Ama var ya ne kızarım ha vallahi bak bir daha düşersen. Bir dakika şuradan hemen. 3. obsidian'ı da alalım. 2 tane kaldı ya bize. Vallahi. Şöyle şurayı kapat.
Ve ölüyorum.
Öldü. Öldü.
Öldürdü ya. Kılıçla öldürdü ya.
Oğlum obsidian yapmadan keşke gideyik la.
Dur.
Anılcan sen uğraş kanka obsidian'la.
Obsidyenle mi uğraşayım?
Aynen. Al sen şunu da. 3 tane
Kanka üstü şey. Üstü açıktı en son.
açıktı evet, ondan diyorum. Kardeşim zaten. Bak o sarı eleman atma işte ya. Ama yeter artık abi ya.
<laughs>
Sinir oldum şu an ya.
Birbirini koruyorlar sanki ya.
Vallahi oğlum hepsi olabilir mi lan öyle bir şey Anılcan? Biz yapıyoruz ya bazen.
Ha. <laughs> Purple'a gidince geliyor bir tanesi atıyor.
Vallahi. Oğlum ama nasıl sinir oldum anlatamam ya. Of.
Sen üst tarafa koymuş muydun kanka?
Üst tarafa koymadım. 2 tane kaldı işte.
Ha yok. Tamam sıkıntı.
Adam geliyor. Geliyor abi şu an geliyor evet.
Evet geliyor. Geliyor.
Farkındayım kardeşim.
Ne yapıyor? Foto mu çekiyor? Ne yapıyor?
Abi fotoğraf çekiyor galiba.
<laughs>
He. Aynen şu sarı adamımız şey kanka. Abi. Kanka purple geliyor.
Yapmış o?
Purple geliyor. Daha doğrusu şu an bizi bekliyor herhalde. Yalnız var ya adamlar yaptı obsidian ya. Vallahi yaptı. Yay yapmış adam.
Gidemedik ya.
Anılcan yan taraf yay yapmış.
Yok artık. Yok artık.
Allah sorma. Ben sana 3 diye attım. Nerede onlar?
Hop.
He?
Al.
Ver kanka şunları be. Ah güzel güzel. Şunu bir level atlattıralım. Şu an full diye mi oldu? Şey mi oldu? Obsidian mi oldu kanka?
La evet obsidyen oldu kanka.
Aa, güzel güzel o zaman, sıkıntı yok. Şu hadi abi ya. Gel sen de, vallahi sinir oldum. Kanka ben var ya bir vallahi son acaba kalmış mıdır lan?
Oğlum gidip kıramadım şunları ya. Kanka girdim de tam böyle kıracağım, obsidyen yaptı ben tam kırdığımda.
Kanka sarı geliyor. Ama şimdi olmaz ki bu güzel kardeşim. Lan arkada arkada.
Hakan çık. Hakan çık. Hakan öldürdün mü?
Öldürdüm, mecbur öldürdüm. Gidiyordu yumurtaya doğru. O adam var ya, o adam zaten sinir oldum ona. Dur dur. Anılcan ben bir ortaya gideyim, sen bir base'de kal diye kas kanka. Olur mu?
Tamam.
Geldi geldi, pembe şey mor geldi. Oğlum bu da Türk ya.
Yalnız hepsi bize geliyor kanka, fark ettin mi?
Aa, ok attılar lan. Yandan. Anılcan. Oğlum biz var ya bayağı sıkıntılıyız kardeşim.
Oğlum bunlar çok pis. Ben onları ilk başta gidip kıracaktım Hakan, izin verecektim bana.
Vallahi. Oğlum ben
Ama adamlar beni aşağı attı tabii.
Oğlum adam oklu adam ortaya geçmiş Anılcan. Mahvolduk, bittik kanka biz, biliyor musun?
Bir GG.
GG'yiz yani. Ama olsun ya, yeneriz ya, sıkıntı yok. Daha bitmedi oyun, daha bitmedi.
GG easy.
Şunu al. Vallahi yeter artık ya.
Golden Apple alayım bari.
Şey kılıcı almaktan bıktım biliyor musun Anılcan?
<laughs>
Şöyle heh tamam. Yemek de alayım. Şey diye full oldu mu?
O da.
Olmadı mı?
Hayır.
Al 4 diye buldum sana. Hadi gel ya. Al atıyorum aşağıya. Aşağı atıyordum, gitmedi.
Ben şeyde alışım ya kanka, 1.9'da.
Neyi lan?
Şey yapamıyorum. Burada oynayamıyorum fazla.
1.8'de mi abi? 1.8 bence daha güzel ya. Ne bileyim.
Valla ben 1.9'da oynuyorum kanka ya.
Vurma olayı
Benim 1.9.
daha güzel ya şimdi. Kanka geliyor bir sarı adam. Yine o bizim elemanmış. Yayalet Gamer.
Ya, ha.
Oğlum hayaleti yazarken yanlış mı yaptı lan yoksa?
Yayalet.
Vallahi lan. Olabilir mi?
<laughs> Olabilir. Yayalet.
Kanka. Mor adam full set yapmıştı, attı bizimkiler.
<laughs> Onlar direkt bize geliyor zaten kanka.
Ay. Lan!
21. Son 4 tane kanka, sen koru orayı.
Kanka tamam, az daha okuyorduk bak fotoğraf çekilirken, görüyor musun?
Ben bunu atlatacağım.
Vallahi sorma. Az daha gidiyorduk.
Ya, yayalet geliyor.
Ya oğlum düştü lan adam.
Yayalet geldi. <laughs> Geldi düştü.
Gitti vallahi kanka. Yalnız var ya yana ya tamam kanka.
Ha, 3 seviye yaptım kanka ben buna.
Yandaki adamlarla çok fena kapışacağız kanka, söyleyeyim ben sana. Ben mor bir kişi zaten abi mor. Moru ben gidip kırıyorum Anılcan.
Evet. Galiba.
Zaten o bir tek kişiyle yapamaz diye tahmin ediyorum ben şeyi yani.
Onu en sona bırakalım ya kanka.
Öyle mi diyorsun? En sona da kalabilir. Bizim sarı adam orada. Zaten. Oğlum mor Türk mü şimdi?
Yani.
Kapışıp duruyorlardı. Türk değil herhalde ya, değil değil. Kanka.
Yalnız setler çekti kanka bunlar ya.
Aa Türkmüş, özür dilerim.
Çok pis çektiler ha.
Vallahi hadi. Anılcan. Geriye kalan iki takım Orunça.
Kanka yay yap, çabuk yay yap.
Heh.
Ben ok yapıyorum sana.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Ha, sen ortada mısın? Ben yolu kırdım.
Ortadayım kanka. Allah seni kahretmesin.
Ortada olduğunu bilsem.
Biri gitti. Purple gitti kanka. Sarılar kırdı purple'ı. Biz kıramadan.
Kanka ben yolu kırdım. Senin ortada olduğunu bilseydim.
Anılcan tamamlayamaz mısın?
Kanka dur şunları tamam.
Kanka. Cross teaming diyor. Yalan. Anılcan hemen yap yolu. Aa, öleceğiz. Kay dur. <laughs> Allah kahretmesin abi. Kaç. Anılcan. Heh tamam.
Yetti.
Geçtik vallahi geçtik.
<laughs>
Tamam. Kanka şey geliyorlar abi. Var ya aşırı derecede zorlanacağız. Sen çık abi şuraya bir. Ben şuradan diyaları diye toplayayım. <clears throat> Full set bir olalım abi ya. Of.
Aynen aynen. Ben ayrını aldım kanka 10 taneyle de.
Sıkıntıya girdim abi ya. Tamam kanka sen onları al.
Olur olmaz diye. Adam geldi yalnız. Adam geldi.
Gel. Nerede abi?
Geri kaçtı. Ok atıyor bak.
Geri mi kaç? Atar o.
Diğerlerini kırmaya gidiyor diğeri. Bunun arkadaşı.
Gitsin gitsin gitsin. Gitsin şimdilik.
Bunlar yalnız kız kanka.
Hadi lan.
Ha, ikisi de kız.
Harbi lan. Ana Anılcan'la.
Ha.
Öldü mü adam?
Oğlum şimdi kızlar yenilmeyiz <laughs> kanka inşallah.
Vallahi değil mi?
<laughs> Tam bir rezillik olur ya şu an.
Karizma çizilir ya onunla.
Karizma gider ya.
<laughs> Şunları aldım kanka ben.
Ama genelde böyle tipler hep pek oluyor kanka.
10 tane daha aldım. Diyorsun. Sanmıyorum ya, değillerdir. Çünkü uçardı değil mi?
Aa, bilmiyorum.
Belli etmemek için yapmış olabilir.
1.8'deyiz kanka yani.
Aynen. Doğru diyorsun kardeşim.
Türlü vuruş hilesi vardır yani kanka.
Anılcan, yay da yapalım kardeşim. Yay da. Yaysız olmaz.
Aynen aynen. Al ben sana ok da yapmıştım zaten.
Eyvallah. 12 tane lazım bana. Sen yap kendine de. Sen kendi kendine bitirince yaparız kanka, sıkıntı yok.
Sen yay yaptın mı?
Yapmadım işte daha. Ya sen bir bitir kendini.
Gel 10 tane aşağı attım ben.
Okey.
Hadi 11 tane olsun.
2 tane daha at. Heh tamam kardeşim. Tamam. Yeter bunlar bana. <coughs> Şimdi ben yayı yapıyorum Anılcan, tamam mı?
Hı hı.
Punch 1 hatta yaptım. Şuraya. 10 tane de bir kazma yapalım diyorum. Ne diyorsun?
Okey. Direkt onları gidip kırarız olmadı.
Vallahi sorma ama girebilecek miyiz?
Yukarıdan yol yaparız.
Kanka adamlar başka yere gitti Anılcan, hemen 10 tane at. 10 tane at. Hadi ya, lütfen gelmemiş olsunlar.
Hadi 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 hadi. Onları kır böyle. Çatır çatır kır. Ah. <clears throat> Tamam. Şey yapmanın manası yok. Gel.
Oha, önüme geçiyor biri okla.
Sağ sol yapıyor değil mi böyle?
Kanka ok gitmiyor. Ha gitti şimdi. Oha!
<laughs>
Ya abi ya. Ok atamıyorum şimdi, mutlu musun Anılcan? Kanka okum nerelere gidiyor biliyor musunuz? Namlusunu bozmuşlar yayın.
Huy!
Biri gitti vallahi.
Yellow gitti. Ho ho.
Vallahi biri gitti. Yellow zaten Türktü. Onlardan bir yana sıkıntı yoktu da. Abi okum gitmiyor Anılcan ya.
Bana ben kullan. Aa sen git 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 boş. Aa değilmiş lan.
Bu boş değil, dolu dolu ha, dolu.
Önüne geçiyorlar kanka, ben fark ettim.
Ettin değil mi? Bir tane attım adama da yani.
Evet, evet.
Diğer sarıyı... Aa! He tamam. İki tane blue var. Biri geziniyor şimdi arkadan gelip
Kırmasın bizi değil mi?
arkalamasın aynen. O yayın namlusunu bozmuş Anılcan ya. Olmadı böyle, olmuyor yani. Aha bir blue orada. Dur dur.
Şey atayım.
Dur dur. Atsam mı? Yok atmayayım, o orada kalsın ya. Ben bunu şey yaparım.
12 punchlı olabilir kanka, dikkat et de.
Bu base'dekinin mi?
Evet evet.
Okla okla Anılcan. Sen oradan okla.
Arkandakini yani arkadan hani yeme diye.
He he aynen anladım. O da değişik bir şey yapıyor galiba da bilmiyorum.
Biraz daha diamond toplayayım.
Bir dakika kanka şu yazayım.
Abi chestleri var diyor. Düşerse chestimden alacak büyük ihtimalle kanka.
Önüme geçmeyin yazdım da.
Yok ya, gitmiyor oklar. Neyse şey. Oğlum bir şekilde giri Anılcan lan, bizim bir base'den yukarıdan yol mu yapsak? Ne diyorsun? He?
Kanka olabilir.
Sen oradan yap, gir kanka. Peşinden ben de gireyim hatta. Ama sen de kazma yaptın mı sen?
Kazma yapmadım.
Aa, yap onu kanka, öyle gidelim o zaman.
Ama yapıyorum şu an. Oğlum beni oradan atar ki gibime geliyor kanka şu an yani.
İki kere vurdum adamı da.
Diğeri nerede?
Kanka diğeri şeye gidiyor galiba. Orange yo. Orange biziz. Diğerine bakıyorum bir dakika. Aa, abi bug var şu anda, kimse önünde değil diyor. Bu gereksiz. Aa, ikisi de şu an o şeyde kanka. Base'inde ölmüş biri. Anılcan.
Ha.
Kasılmaması lazım o adamın ya. Şu adama has güzel öldüreydik ne güzel olurdu.
Beni görmediler inşallah.
Adam ok atıyor.
Mı atıyor sana mı atıyor?
Bana atıyor. Şu an oyunun genelinde bug varmış kanka.
Sarıya dalma kanka.
Tamam.
Hadi beni görmesin.
Görmüyor, ben oyalıyorum onu Anılcan. Aa, oğlum adam önüme geçiyor şimdi, atacağım punch'lı oku önüne. Anılcan helal kanka. Ben atıyorum onlara ok. Sen gir. Aa, gördü seni Anılcan. Gördü seni Anılcan.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Geçtim ben onlara.
Geçtin abi, helal sana ya. Vallahi helal sana. Orada ama kala. Aa, yolu kırıyor.
Kandakine dalma kanka.
Yolu kırıyor adam, yolu kırıyor. Anılcan.
Yolumu kırıyor.
He, gelemeyeceğim artık.
Yapma ya, ben tek kaldım o zaman desene.
Dur bekle. Sen orada bekle. Ben sarıdan gideyim blok alayım. Çünkü ben base'e gidersem benim atarlar yukarıdan. Ay, şey geçerken yoldan.
Okey.
Şuradan gideyim alayım. Şey adamlar yukarı doğru gelmeye çalışıyorlar mı peki? Oğlum ben buraya nasıl gideceğim?
Evet geliyor bir tanesi.
Geliyor mu bir tanesi? Kanka ben hiç zaman kaybetmeyeyim o zaman. Gel. Ah, üste çıkıyor diyor. Geliyorum Anılcan. Vallahi yapacak bir şey yok. Şeyden geleceğim. Base'den geleceğim yanına. Yalnız ölme. Vallahi şey olur, sıkıntı olur baya.
Yok yok yok. Ha ben kılıç yapmadım yalnız ha.
Hadi be.
Okum var sadece.
Kanka ben base'e geldim şu an. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Yok ya.
Ne oluyor?
No, ok mu atıyor adam?
Evet. Hayvan gibi ok atıyor hem de.
Gençler bir dakika.
Görmeden ok atıyor kanka.
Ben mecbur senin yanında geleyim. Dur. Dur dur. Yalnız diğerini kontrol et. Diğeri şey yaparken, sen ne yaparken bizim base'e gelmesin. Bir dakika.
Aşağı atıyor beni.
Attı mı?
Evet, tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok de lütfen. Lütfen de. Bir dakika Anılcan, geliyorum kardeşim. Bir dakika. Oğlum horoz şey yapıyor ya.
Horoz mu horlu ötüyor.
Ötüyor ötüyor ya. Dur dur. Ben biraz fazla yukarı çıkmışım. Duyuyor musun sesi? <laughs>
<laughs> Evet.
Geçtim ben bu arada.
Senden haberi yok. Senden haberi yok.
Gördü kanka. Dur.
Öldürdüm. Birini öldürdüm.
Helal sana. Atlayacağım. Atlayamam şu an. Görür ya. Anılcan dur kanka. Gördü beni kanka adam.
Gördü, beni de gördü.
Gördü gördü. Lan sarı şimdi ihanet etmesin bize.
Ha.
Ah bir obsidyen alaydık.
Kanka şu orada kasılmaması lazım ya. Bir tanesi orada kasılıyor.
Kasılıyor mu?
Evet.
Aldın mı onu köylüden bir şey kanka?
Vallahi girdim kanka. Ben atladım aşağı.
Atlamayaydın Anılcan. Atar seni. Attı seni.
Öldüm, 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 öldüm Hakan. Kaçıyorum bak.
Abi atlamayacaktın ya.
Golden Apple'ım yok.
Tüh.
Bu çok az ha. Canım acayip az Hakan. Abi öldüm. Öldüm. Hakan öldüm ben.
Ben şu an kırıyorum. Gördüler. Kırdım kardeşim.
Helal.
Helal değil mi bana? Öldüm Anılcan.
Helal olsun.
Dediğin gibi kırmış kanka galiba. Hayvan gibi vurdu bana, biliyor musun abi? Hayvan gibi vurdu.
Değil mi, değil mi?
Yukarıdan gelecek şimdi, bizimkini kıracak. Ah be.
Kanka al, ben sana 20 tane diamond atıyorum.
At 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 at.
Dur bir saniye.
Kılıç yapacağım.
Bir tane daha alayım. Al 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 al. 20 tane.
Tamam kanka.
Direkt.
Dur adam gelecek, hadi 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 hadi. Hadi geliyor geliyor, farkındayım. Şöyle. Bir tane chest plate alacağım sadece. Hadi. Kanka aşağı bir şey yazıyorlar mı arkadaşlar? Geliyor gibi.
Yazmıyor Türkler.
Gel, yazmıyorlar mı? Tamam. Gelecek dedim ama gelmedi herhalde ya. Lol dedi. Sen yazmışsın, dur. Oh, Anılcan vallahi heyecan bastı kanka. Geldi galiba, atladı biri.
Aa, evet yukarıda bak.
Atladı değil mi? Tamam tamam tamam.
Şurada şurada.
Tamam kanka dur dur. Yemek alacaktım ha, dur.
Blok alayım da ne olur ne olmaz kanka.
Al al blok al. Atladı atladı kardeşim.
Geldi.
Elle mi vuruyorsun? Ha, öldü be. Budur kanka, budur be. Budur be. Ama Hex diyor ya.
Vallahi elle vuruyordum kanka, gidiyordum ha.
Hex diyor ya. He. Kanka şuradan şey de alalım. Sarı arkadaş kaldı zaten ama. Ne yapalım?
Ha, gittiler mi onlar?
Neyler? Kanka öldüler adamlar.
<laughs> Ana dur dur, ben daha onlar gelecek sanıyorum.
Sen de farkında değil misin? Yok yok.
Iiii.
Yumurtayı kırdım ya onların ben. Sarı zaten Türk. Sarıyı da aldık mı tamam oyun bitti ya. Bizde sıkıntı yok.
<laughs>
Vallahi.
Ulan ya abi yok böyle bir şey.
Neydi? Yayalet Gamer. Dur.
Onlar bize sıkıntı çıkartacaktı ama öldürdük, sıkıntı yok kanka. Hop.
Arkadaş nerede ki acaba? <clears throat>
Kasılıyordur kanka.
Kasılıyor mu?
Evet.
De sarı nerede? Ha, şurasıymış. Ama adam kanka kırmış yollarını. Ben şuradan blok alayım da.
Base'inde set yok diyor adam ya.
Ay adam Türk zaten. Şimdi çat diye gidip öldürülemez ama yazalım arkadaş hani. Aa, ok atıyor kanka bana o.
<laughs> Güzel güzel, tamam. Beleşe gitmeyecek yani kanka anladığım gibi.
Aa, aynen aynen dur.
Hop. Bayağı iyi o da. Hop. Şuradan.
Şuradan kafalı alayım abi. Heh, tamamdır. Mükemmel. Güzel. Güzel. Koş koş koş. Ok yeme, ok yeme, yeme yeme yeme. Heh, tamam. Anılcan gideyim mi adamı öldürmeye?
Kafana göre kanka.
Gideyim artık, zaten bir kişi kaldı gençler yani.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Şöyle gidiyorum abi hemen. Anılcan ok attı arkadaş bana.
Öldün mü? <laughs> Ha tamam.
Hayır, ölmedim. Ölmedim.
Ben öldün sandım.
Yok yok, ölürsem kalp krizi geçiririm zaten ben burada. O kadar kasıldım yemin ediyorum var ya.
<laughs> Ulan ya.
Buradan düşmekle beraber bir de atarım kendimi pencereden aşağı buradan. Zaten 2 metre ama olsun.
Pencerede. Punch almayacağım ya. Power'lı alacağım. Power'lı oluyor bazen.
Ah! Anılcan sen de yardıma gel kanka la.
Kanka birebir hadi. Adama iki kişi gidilmez.
Diyorsun.
Bir de setim var. Utan yani.
Adam aşağı inmiş zaten.
Teke tek işin. Seni alırsa ben girerim devreye.
Aşağıdayken keşke gideydim.
Sıkıntı yok.
Diyorsun kardeşim. Diyorsun. Dur şimdi.
Evet.
O adam orada şey alıyor, aslında gidebilirim. Yok gitmeyeyim.
Kafana göre kanka. Ölürsen ben devreye gireceğim.
Tamam. Eren'e selam buradan arkadaşlar. Yayalet Gamer'ın ismi Eren'miş.
Hayalet kalmamış, bize hayalet geldi.
Allah. Hayalet kalmamış ya Allah. Şey şuradaki hadi abi azıcık daha genişlet şu yolu. Aha.
Pencereden.
Açı dar olduğu için atamıyor artık ok. Harika. Attı. Ölüyordum az daha.
<laughs>
<laughs> Attı vallahi lan.
İzin vermiyor.
Abi hadi ya. <laughs> Ölürüm.
Ha, istiyorsan geleyim, yapamıyorsan yani geleyim Hakan.
Anılcan kardeşim sadece yol yapmakta yardım edersen çok müteşekkir olurum.
<laughs>
Karşıya geçmem lazım. Geçemiyorum şu an.
Allah düştüm.
Nasıl düştün?
Gelirken düştüm.
Ha o düşmemişsin o.
Evet düştüm, şu an ölüyorum.
Hayır gördüm ben seni gelirken kardeşim. Yalan atmana gerek yok.
Hayır. Hayır bir kere, tamam mı?
Kanka bir dakika. Oo dibimden geçti ok.
Ben oyalıyorum, sen yol yap.
Kardeşim. 11 tane bloğum kaldı, ne yapacağız şimdi?
Aşağı indi. Atıyor.
Hayır!
Oh.
Heh atladım kanka.
Oh.
Atladım valla.
Bro.
Pro.
Allah beni atıyor bu sefer ha.
Öldüm deme. Öldüm deme.
Ölmedim ölmedim, sıkıntı yok.
Girdin mi sen, içeride misin?
Yok.
İçeride mi sen evlat?
Ha, hayır hayır.
<laughs> Evlat.
Sen içeride misin? O kırık ki kanka.
İçerideyim. Kırık zaten. Senin gelmeni bekliyorum oğlum. Gelsene sen de.
Oğlum tek sen öldüreceksin dedin sandım.
He tamam o zaman sen bil. Oha nasıl vuruyor arkada? Helal Anılcan kardeşim. Güzel yerde devreye girdin ve öldü.
Diyeceğim kanka.
Güzel. Eren'e teşekkür ederim. Ben de şöyle GG yazalım. Güzel. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.